Filipin Hava Kuvvetleri Rockwell O V on Bronco hafif taarruz uçakları ve Bell A H bir S Cobra taarruz helikopterlerinden oluşan filosunu yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde resmen emekliye ayırdı. MaxDefense Philippines tarafından yapılan habere göre emekliye ayrılan hava araçlarının yerine Filipinlerin altı adet T yüz yirmi dokuz Atak taarruz helikopteri ve on iki ila on sekiz adet A yirmi dokuz B Super Tucano hafif taarruz uçağı almak için çalışmalara başladığı belirtildi. MaxDefense Philippines tarafından Filipin Hava Kuvvetleri kaynaklarına dayandırılan habere göre on beşinci Taarruz Filosu, Filipinler Silahlı Kuvvetleri Modernizasyon Programı'nın R Horizon üç aşaması kapsamında hizmet dışı bırakılan bu hava platformlarının yerini doldurmak amacıyla altı adet TUSAŞ tarafından geliştirilen T yüz yirmi dokuz Atak taarruz helikopteri ile on iki ila on sekiz adet A yirmi dokuz B Super Tucano hafif taarruz uçağının tedariki için girişimlerini yoğunlaştırmış durumda. Filipinlere en son geçtiğimiz iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayında T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri teslimatı gerçekleşmişti. Filipin Hava Kuvvetleri on beşinci Taarruz Kanadı'nın resmi Facebook hesabından yapılan paylaşıma göre Filipinlere T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri teslimatı yapılmıştı. Yapılan teslimatta iki adet T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri yer alırken Filipin Hava Kuvvetleri'nin envanterindeki T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri sayısı da altı adede yükselmiş oldu. Askeri geçit töreninin sonunda Filipin Hava Kuvvetleri'ne bağlı on beşinci Saldırı Kanadı on yedi Mayıs'ta bin beş yüz beş ve bin beş yüz altı kuyruk numaralı T yüz yirmi dokuz Atak helikopterlerinin geliş ve kutlama törenini gerçekleştirmişti. Bunlara ek olarak geçtiğimiz iki bin yirmi dört yılının Ekim ayında konuyla ilgili olarak açıklamalarda bulunan TUSAŞ Genel Müdürü Doktor Mehmet Demiroğlu, Nijerya ve Filipinler'le daha fazla T yüz yirmi dokuz Atak satışı için görüşmelerde bulunuyoruz. altı helikopterlik ikinci partinin satışı için görüşmelerde bulunuyoruz. Atağı seviyorlar ve ürün çok iyi. Filipinlerin veya bölgedeki herhangi bir devlet kurumunun tüm ihtiyaçlarını karşılayacağından çok eminiz ifadelerini kullanmıştı.